Evet arkadaşlar, ikinci videoyla karşınızdayız. Bizimle devam ediyoruz. Bizim toptan satış mağazaları. Daha önce hiç bakmamışız. Şöyle söyleyeyim. Yukarı yönlü hareketi devam ediyor. İne çıka, ine çıka, ine çıka bir yükseliş trendine girmiş. Şöyle bakacak olursak en yüksek 29.60'ı görmüş. Evet, 29.60'da da bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Mum altı, mumu atmış, direnç altı kapanış yapmış. 29.60 üzeri kapanışlarda 32.68 ve 34.64'lere kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. 29.66 kapanışlarda 26.60, 26.78 ve 25.58'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Bizimin grafiğinde bakın şöyle bakacak olursak bu 2015'ten itibaren ki trend çizgisi, buradaki direnç de 2019'dan itibaren trend çizgisi. Yani uzun vadedeki dirençler önem kazanıyor burada. Evet, yukarı yönlü hareketi devam ediyormuş gibi görünüyor. Hacmi yerinde gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde izleyebiliriz. Evet, QNB'nin gümüş hissesi GMSTR. Buna bakalım. Buna da daha önce bakmamışız. Her ne kadar gümüşle alakalı gibi görünse de sonuçta BIST'te işlem gören bir hisse senedi cinsi. En yüksek 79.08'i görmüş. Burada da en yüksek direnç 79.08 olarak karşımıza çıkıyor. Kapanışta 78.86'dan yapmış. Mum değmiş dirence ve direnç altı bir kapanış yapmış. 79.08 üzeri kapanışlar yaparsa 89.60 ve 103'lere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. 79.08 altı kapanışlarda 73.76 bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki kuvvetli desteklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Aşağısındaki kapanışlarda 63.68'lere kadar çekilme ihtimali olabilir diyor. Bakın şuraya baktığımız zaman şuradaki 2018'deki kuvvetli bir destek direnç burada uzun vadede buralara kadar geliyor. Buradaki destek direnç noktası da bakın buradaki kuvvetli destek burada direnç haline gelmiş. Burası da kuvvetli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki direnç de yine burada bakın burada uzun vadeli bir destek haline gelmiş. Burada da direnç olarak karşımıza çıkmış. Evet, QNB Finans'ın gümüş portföy hissesine de baktıktan sonra Kardemir Deniz D ile devam ediyoruz. Kardemir Karabük Demir Çelik, onu da şöyle göstereyim uzun halini. 2017'den 2018'e kadar bir yükseliş dönemine girmiş. Daha sonra 2018'den itibaren düşmüş. Ta ki 2020'lerin ortasına kadar. Ondan sonra 2020'den itibaren burada zirvelerini görmüş. 2022 Mayıs'ında tekrar bir düşüş ve tekrar bir toparlanmaya girmiş. Evet, bunu da bakacak olursak en yüksek 13.19'u görmüş. Bakın burada 13.19 bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Çoğu hisselerde en yüksek gördüğü nokta direnç olarak karşımıza çıktı. Direnç geçmeye çalışmış hepsi neredeyse. 13.19 üzerindeki kapanışlarda 16.80'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Bakın bunlar da kuvvetli direnç noktalarından bir tanesi. 13.19 altı kapanışlar 12.33, 11.83 civarları olarak karşımıza çıkıyor. 12.33 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Şuradaki hareketlerin aynısını yavaş yavaş yüksele yüksele yapma ihtimali olabilir. Ama 12.33'ün altındaki kapanışlar 11.83 ve 9.83'lere kadar bir geri çekilme ihtimali olabilir diyor. Kardemir'in grafiğinde Kardemir yukarı yönlü ve hacimli bir görünüm izlemiş. Umarım önümüzdeki günlerde demir çelik sektöründe yukarı yönlü olmasının etkisiyle yukarı yönlü hareketi devam eder. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.